Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve sahbihi ecmain. Emma ba'd. Evet, sahih akidede kaldığımız yerden devam ediyoruz. İnşallah büyük şirk, yani otuz ikinci sorudan devam edelim. Buyurun Mustafa kardeşim.
otuz ikinci soru. Büyük şirk nedir? Açıklar mısınız? Büyük şirk, insanın ibadetini Allah'tan başka bir kimseye yapmasıdır. Yani duasını, secdesini, kıyamını, orucunu, kurbanını, tevekkülünü, korkusunu, sev- sevgisini başkasına sarf etmesidir.
Sevgisini.
İbadetler yalnız Allah'a yapılır. Büyük şirk, insanın ebediyen cehennemde kalmasına sebebiyet veren şirktir. Onu ancak tövbe temizler. Yine bir kimse teşri'de, hüküm koymada Allah'ın ortağı olduğuna inanırsa büyük şirk işler. Yine bir kimse taşın, ölünün, ağacın, yıldızın ve gavsın, tarikat emirinin fayda ve zarar verdiğine inanırsa büyük şirk işler. Alimler ibadeti, duayı ve hükmü Allah'tan başkasına layık gören kimsenin icma ile kafir olacağına hükmetmiştir.
Evet, tabi biliyorsunuz şirk kendi içerisinde iki kısımdır. Bir büyük şirk, bir de küçük şirk. Büyük şirk asla affı mümkün olmayan, insanı ebediyen cehenneme götüren ve cehenneme düşeni de asla cehennemden çıkartmayan bir e, itikattır veya bir ameldir. Yani bir insanın Allah'tan başkasına kulluk etmesi, ibadet etmesi, ondan yardım istemesi veya Allah'ın kanun ve düzen ve hüküm meselelerinde başkalarına müracaat etmesi, onları doğru bulması, onları hak görmesi, onların doğruluğu noktasında kalben ve zihnen mesela tasdik etmesi. Şimdi bir kişi vardı, faiz konusunu meşru görüyor. Faizdir, anlatıyor, faiz alalım, faiz verelim, işte şunu yapalım, bunu. Yani diyorsun ki kardeşim bak faiz haramdır, Kur'an ayette bunu açıkça söylüyor. Bunu konuşmaman, bunu söylememen, bunu anlatmaman gerekir dediğinde sana cevaben şunu diyebiliyor yani. Ben anlatırım da faiz yerim de faiz yemeye de teşvik ederim. Mesela bu açık bir şekilde faizi helal görmektir. Yani teşriğde hüküm koymak. Ne demek teşri? Teşri, şeriat koymak, kanun koymak demektir. Düzen koymak demektir. Bu adam yani bu inancıyla kafirlerden oluyor. Tabii yani böyle insanlar için kafirmiş, Müslümanmış, Budistmiş, demokratmış, komünistmiş, kemalistmiş önemli değil.
Çünkü bu insanlar bu dünya hayatını sadece dünyevi bir amaçla, çıkarla gözetiyorlar. Yani bu insan için asıl olan dünya hayatında para kazanmaktır. Güçlü olmaktır. Servet sahibi olmaktır. Servetin nereden geldiği önemli değildir. Bu adam için önemli olan paranın gücüne inanmak ve tapmaktır. Allah korusun. İşte böyle bir insan büyük şirk işliyor. Bunu faizde örnek verdik. Zinada da örnek. Değil mi? Ee, başka bütün e, masiyette, içkide de bunları verebiliriz. Yani bunu helal saydıkça bu insan nedir? Küfür içinde. Yahut da Allah'tan başkalarını e, mesela bir sıkıntıda, bir musibette, bir felakette çağırması. Ya Gavs demesi, ya Ali demesi, ya Hüseyin demesi. Bugün e, Twitter'da bir şeye denk geldim. Muaviye radıyallahu anhu'ya hakaret eden, ona küfreden, habis, necis bir rafizinin iftirasına şahit oldum. Ya bunlar tarih boyu yalancı, münafık ve müşrik bir topluluklar. Onlardan rivayet gerçekten neden alınmaz? Bugün bile tanıklık edebiliyoruz yalanlarına. Buhari'den bir hadis zikrediyor. Diyor ki işte diyor Muaviye'ye öncelikle diyor bir diyor şarap takdim edildi. O şarabı içti. Akabinde dedi ki başka yani kendisine yine uzatıldığında dedi ki ben Allah Resulü'nün e, haram kıldığı günden beri içmemiştim. Tabir böyle. Oradaki metni, o Arapça tabirdeki şarap kelimesini yani içki olarak günümüzde tabi bizler e, memleketimizde şarap deyince ilk aklımıza ne gelir? İçki olarak gelir. Oysa orada kendisine takdim edilen bir süt. O sütü içiyor. Sonra kendisine orada bir içki takdim edildiğinde kesinlikle diyor peygamberimin bunu diyor haram kıldığı günden beri ben bunu içmedim. Bak hadisin metnini böyle anlayacağız. Ki hadis etrafında müsnette gelen, etrafında tabi illetleri olan, tartışma olan, rivayet konusunda tartışmalı bir hadistir sonuçta. Ama hadisin manasında, metninde de zaten onun içki içmediği, orada içtiğinin süt olduğu gerçektir. Lakin Rafizi bunu alıyor sünni olan gençlere, sünni Müslüman topluma, sosyal medya üzerinden, bak işte Muaviye radıyallahu anhu halifeniz, işte sünni imamınız, önderiniz, bak bu şarabı içmiştir, içki içmiştir gibi bir ima oluşturmaya, algı oluşturmaya çalışıyor.
Tarih boyu bu insanlar böyleydi. Bunların dedeleri de, sülaleleri de, zürriyetleri de böyle olacak. Allah bunlardan muhafaza eylesin. Evet. Birinci delil.
Birinci delil. Allah'ı bırakıp da sana fayda vere, fayda veya zarar vermeyecek şeylere tapma. Eğer bunu yaparsan o takdirde sen mutlaka zalimlerden olursun.
وَلَا تَدْعُ مِنْ دُونِ اللّٰهِ مَا لَا يَنْفَعُكَ وَلَا يَضُرُّكَ فَاِنْ فَعَلْتَ فَاِنَّكَ اِذًا مِنَ الظَّالِمِينَ. Eğer Allah'tan başkasına yalvarırsan, yakarırsan, dua edersen, onlardan yardım beklersen, bir felakette, bir musibette, bir sıkıntıda eğer onlardan bir yardım beklersen, mesela depremde Allah'tan başkasından yardım isteyip ya Gavs yetiş dersen, ya Abdülkadir Geylani yetiş dersen, ya Ali yetiştir dersen, yahut da bir selde, bir değil mi, sağanak bir yağmurda, bir tehlike anında veya bir denizdesin, boğulma anında veya bir geminin bir anda batma anında Allah'tan başkalarından yardım istersen bu açık bir şekilde şirktir. Ama buna Vahhabilik deniliyor. E, bu diyor Vahabi inancıdır diyorlar. Yani tevhid inancına Vahabi kılıfı giydirmeye çalışıyorlar. Aslında ihlasla Allah'a kulluk ve Allah'a çağrı budur. Yani mesela sen kardeşim bir boncuk koyuyorlar, nazar boncuğunu biliyorsunuz mavi, onları piyasada satıyorlar. Arkadaşa diyorsun ki bak kardeşim, nazar boncuğu denen bu şey batıldır, cahiliyedir, üstelik şamanizmden gelmedir. Şaman inancının, şaman dininin, cahiliye Türklerinin dininde vardır. Bir taştan ne fayda gelir ne zarar gelir. İslam bunu tarih öncesi gömmüştür. Kardeşim bunun batıllığını Allah belirtmiş, Resul belirtmiştir. Siz hala bu çağımızda nazar boncuğunu mavi o gözü takıyor, ondan korunmaya çalışıyorsunuz.
Binaya, arabaya takıyor, her yere takıyor.
E kardeşim, yani daha hala bu çağda sen bunu bilmiyorsan, tevhidi bilmiyorsan, imanı bilmiyorsan, taşın sana fayda ve zarar vermediğini bilmiyorsan, hani derler ya, değil mi balığın ne derler? Baştan kokmuş.
Baştan, balık baştan.
Baştan korkmuş.
Baş, balık baştan kokmuş yani. Her tarafı kokmuş demektir yani. Evet, devam edelim.
Açıklamaya mı geçeyim hocam? İkinci de İkinci delil.
Yok, ikinci delil.
Enes bin Malik radıyallahu anhudan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Büyük günahların en büyüğü Allah'a şirk koşmak, ana baba hakkına riayet etmemek ve kötü şeylerin zur şehadetini yapmak.
Evet, burada da yine büyük şirkle alakalı delil getiriyoruz. Bir önceki ayette büyük şirkin insanı cehenneme götüreceğini, oradaki büyük şirkten maksat değil Allah'tan başkasından yardım istemek boyutuydu. Burada ise büyük günahların en büyüğü Allah'a şirk koşmak. Allah'a şirk koşmak büyük günahlardandır. Yani büyük şirktir. Peki ana baba hakkına riayet etmemek, onların haklarını, hukuklarını, hürriyetlerini ne yapmak? Kısıtlamak ve onlara haksızlık etmek, dille herhangi, herhangi bir söz söyleme ve kötü şeyleri yani e, şehadet etmek, yalan yere şahitlik yapmak, bu da büyük günahlardandır.
Yalan yere şahitlik.
Allah muhafaza. otuz üçüncü soru.
otuz üçüncü soru. Allah katında günahların en büyüğü nedir? Allah katında en büyük günah şirk işlemektir. Şirk, Müslümanın bilmesi ve uzak durması gereken ilk yasaktır. Müslüman malını, mülkünü, evini, barkını, işini ve arabasını bildiği gibi şirki de bilmelidir. Günümüzde şirki bilmeyen tevhidden uzak bir toplum oluşturulmuştur. Her Müslüman tevhide davet etmeli ve şirkten sakındırılmalıdır.
Evet. Yeryüzünde insan en mübarek bir varlık. İnsan içinde Müslüman onun bir üst kademesinde en mübarek, en şerefli bir varlık. Müslüman içerisinde tevhid ehli, sünnet ehli en mübarek, güzel, şerefli bir varlık.
Tevhid.
Tevhid ve sünnet ehli içerisinde ihlasla, ilimle amel eden alimler bu anlamda en samimi, en şerefli varlıklardır. Şimdi biz her gün hocam ya bu şirk nedir, tevhid nedir işlesek usanır mısınız diye bana sorsanız ben usanmam.
Ben, ben de olsaydım akşama kadar
İçinde yaşadığımız çağın rezaletini, hurafelerini, cahiliyesini gördükçe bu ilme olan düşkünlüğümüz daha çok artıyor.
Daha çok şey yapıyor.
İlme olan bağlılığımız, iyi ki öğrenmişiz, iyi ki kavramışız, iyi ki bize öğreten selefimizin imamları bizlere Allah onlardan razı olsun öğretmişler demek zorunda kalıyoruz. Mesela ben yıllar önce, yani bunu yirmi yirmi beş sene önce ya sürekli neden böyle tevhid işliyor bu Suud'da selef imamlarımız, alimlerimiz, Mısır'da işte şeyhlerimiz veya Yemen'deki Mısır alimlerimiz, yani bizim dünya çapındaki selef imamlarımız, vallahi her geçen gün onlara olan şükranlığımız artıyor. Onlara olan bağlılığımız artıyor. Neden?
Göz açıp kapayıncaya kadar insan Allah korusun haktan batıla kayabiliyor. İnancına leke sürebiliyor, şirke düşebiliyor, ibadetinde, amelinde sünnetten ayrılıp bidatlere düşebiliyor. O yüzden kardeşlerim, ihlas ve ilim. Şimdi ihlas olsa da ilim olmasa o da bazen çok ciddi anlamda sorun. Çünkü ilim sana doğru yolu gösteriyor, ihlas da sarılmana vesile oluyor. Ama ilim yok. İnsanlarda bugün cehalet haddinden fazla. Neyse yani konuşulacak çok şey var ama vaktimiz yok. Devam edelim. Evet. Birinci delil.
Birinci delil. Allah şöyle buyurur. Yavrucuğum, Allah'a ortak koşma. Doğrusu şirk büyük bir zulümdür.
Evet. Ya buneyye la tuşrik billahi inne şirke le zulmun azim. Ey yavrucuğum, Lokman Aleyhisselam'ın kendi yavrusuna, evladına olan söylediği güzel bir söz. Bir babanın evladına oğlum bak nasihatı. Yani demek ki bir baba bir evladına nasihat edebiliyor. Kızına nasihat edebilir. Ayet var. Bakın Allah açıkça söylüyor. Ey oğulcağızım, hitabın da şefkatine bir bakın, merhamete. Yani hitap dili çok önemli. Hitap dili. Yani nedir hitap dili? Karşındaki muhatabına, mesela oğluma ben genelde hep babacığım derim. Babacığım, babacığım diye. Aslında ben babayım ama ona babacığım diyorum. Oğulcağızım. Biz de hani alışkanlık yapmışız böyle. Diyelim ki la tüşrik billahi, Allah'a şirk koşma. İnne şirke la zulmun azim. Şimdi demin dedik ya bu tevhidi öğreniyoruz, usanmıyoruz, şirki öğreniyoruz, usanmıyoruz, çeşitlerini öğreniyoruz, usanmıyoruz. Aa, bakıyoruz ki Lokman Aleyhisselam da evladına ilkin şirki öğretmiş, şirkten sakındırmış, tevhidi kavratmış. Değil mi? Ama adam sana yıllarca kitaplar okutuyor. Felsefe kitabı okutuyor, mantık kitabı okutuyor. Örneğin tamam, bazı yerlerde mantık çok önemli. Bunların ilmi olarak belli konularda kavranması, bunu anlıyorum. Ama haktan, delilden, nakilden uzak bir ilmi ve bilgiyi takdim etmek insanı hataya sürüklüyor, yanlışa sürüklüyor. O yüzden cemaatlara bakıyorsun, birisi kırmızı kitap okuyor, birisi bir şey kitap okuyor, birisi başka bir kitap okuyor, birisi hiç kitap okumuyor, el öptürüyor, herkes sıraya giriyor.
Hikaye dinliyor.
Hikaye anlatıyorlar.
Onlar hikaye anlatıyorlar, menkıbe anlatıyorlar. Çayhanelerde oh hu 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 ha hu ha hu böyle bağırtılar. Ee, mesela okuyorsun Kemalist solcu zihniyetler altta yazıyorlar böyle bir takım videoların. Ya diyorlar ben diyor tımarhane falan zannettim diyor. Bunlar diyor tımarhane değilmiş. Davranışlarına bakıyorsun, İslam'la alakası yok, bir vakar yok. Yani bir müminde olması gereken bir görüntü yok. Görüntü kirliliği var yani şahısların yapılarında. Ben onların şahsiyetini tahkir etmiyorum. Davranışlarının İslam'a aykırı olduğunu ifade etmek istiyorum. Bu İslam'a zarar veriyor, dine zarar veriyor.
Adam on beş tane son model, artık bilmiyorum araba modellerini anlamıyorum. Yani siyah böyle arabalarla etrafındaki insanlar iki büklüm arabanın arkasında koşarak gidiyor. Subhanallah. Bu insanlar ne bir hutbe veriyorlar, ne bir ilim dersi veriyorlar, ne bir tefsir yapıyorlar, ne bir hadis dersi veriyorlar, ne bir itikat kitabı okutuyorlar, ne bir fıkıh kitabı okutuyorlar. İlmi bir dersleri, sohbetleri yok. Ama bu adamların en büyük özelliği sülaleden, soydan gelme seyitlik. Bu onlar için büyük bir kazanç. Ve bunun üzerinden büyük bir ne yapıyorlar kardeşlerim? Rant sağlıyorlar.
Nemalanıyorlar hocam.
Nemalanıyorlar, el öptürüyorlar. İnsanları kendilerine bağlıyorlar. Yani şeyha veya gavsa veya insana bağlılık Allah'a bağlılığın önüne geçiyor. Resul'e teslimiyetin önüne geçiyor. Kur'an'la, sünnetle, ilimle amel etmenin önüne geçiyor. Vallahi ya biz, bizden yirmi yirmi beş yaş küçük olan talebelerimize, kardeşlerimize hocam diye hitap ediyoruz. Haksız mıyım? Ben size de hitap ediyorum değil mi? Mustafa hocam, Mustafa hocam diye. Yani bu hocalık makamını kendimize layık görmüyoruz. Ya siz kimsiniz diyemeyiz. Bu yanlıştı. Ama adamlar insanları köle etmişler. İnsanları kendilerine bağlıyor. Kardeşim, insanı insana bağlamak doğru değil. İnsanı Allah'a bağlama, insanı Kur'an'a bağlamak, insanı Resul'e bağlamak gerekli. Nurettin Hoca Allah razı olsun güzel bir takım şeyler söyledi. Adam dedi ki gavslara, şunlara, bunlara aman dedi yönelmeyin, Allah'a yönelin, Hakk'a yönelin, Rabbinizin yolunda gidin. Ya değerli hocayı, o güzel ilim ehli insanı yerin dibine geçirmeye çalıştılar, rezil etmeye, hakaret ettiler, küçük düşürmeye çalıştılar. Bütün bütün tarikatçılar her yerden saldırdılar. Ya Allah'tan korkun ya. Müslümanın söylediği sözde ne var? Size hakkı söyleyen Allah'ın davetçileri zorunuza gitse de kabul edin. Sizi ikaz ediyor, uyarıyor, bir bildiği var, hakikatı size keşfediyor, ortaya koyuyor. Allah razı olsun. Halis Hoca var, akademisyen. Rabbim onu, Rabbim inşallah o gibi Müslümanları, kardeşleri muvaffak kılsın. Allah'a davet ediyor, Resul'e çağırıyor, delille, ilimle konuşuyor. Adamı gece gündüz kötülüyorlar, karalıyorlar, hakaret ediyorlar. Allah'tan cevap vermiyor. Allah ondan razı olsun. Cevap yetiştirmiyor. Onlara reddiye vermiyor. Adamın biri çıkmış gece gündüz ehli sünnetin kalesi benim diyor, herkese reddiye yetiştiriyor. Herkese reddiye veriyor. Filan hocaya reddiye, filana reddiye, filana reddiye, filana reddiye diye diye Allah kendi içlerinde birbirlerine düşürdü. Farkında değiller rezaletlerinin, zilletlerinin, burunlarının yere sürtüldüğünün farkında değiller. Ona buna laf yetiştirmekten Aslında Allah onları kendi içindeki kuyularına mahkum etti. Görmüyor muyuz? Değil mi? Kardeşlerim, Allah sonumuzu hayretsin.
Halbuki tutulsa daha değerli kalacak.
Ya bir bilgin varsa, ilmin varsa anlat, insanlara hakikati göster yani, delille anlat, yolunu anlat ama isimler üzerinden kötüleyerek, karalayarak hem de hak sahiplerini, hak ehlini, Allah davetçilerini kötüleyerek nereye varabilirsin? Sen kendi içine bak, şu an mahkum olduğun, kendi iç dünyanda, kendi iç cemaatinde, kendi yapınızda bile şu an birbirlerinizi yiyorsunuz. Bunun farkında mısınız? Allah sizi zaten rezil etmiş inancınızdan, batıllığınızdan, şirkinizden, hurafenizden, uydurma bilgilerinizden dolayı. Allah bizim sonumuzu hayır etsin kardeşler. Devam edelim.
İkinci delil. Abdullah bin Mesud radıyallahu anhudan Allah katında hangi günah daha büyüktür diye sorulduğunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Seni yarattığı halde senin ona ortak koşmandır.
Evet, yani en büyük günahlardandır. Yani seni yarattığı halde, seni yaratan kim? Allah. Yoktan var eden, seni bir damla sudan ana rahmine düşüren, ana rahminden sonra orada muhafaza eden, dünyaya getiren, yediren, içiren, ananın kollarında şefkatiyle, merhametiyle seni muhafaza eden böyle bir Rabbine ne yapma? Şirk koşma. Tuhaf Mustafa ya. Vallahi en akıllı insan Müslüman ya. En zeki insan Müslüman. Vallahi o Müslümanın mevkisi, makamı, mertebesi hiç de önemli değil. Vallahi dünyanın en büyük cerrahı da olsa, dünyanın en büyük teknolojilerini de bulsa bir insan, dünyanın en büyük devi de olsa, yapay zekalarını bulsa da veya yani son dönemlerde teknolojileri hepimiz biliyoruz. Ama vallahi kafa, zeka o kadar süpersonik çalışsa da Allah'a kulluğu eğer yapmıyorsa, Allah'ı birlemiyorsa Allah nezdinde bir kıymeti yok. Belki dünyada popüler olabilir. Değil mi oğlum? Belki dünyada tutulabilirler. Lakin Allah nezdinde hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur. O yüzden vallahi Müslümanım diyen ve bunun farkına varan, Allah'ı birleyip sünnetine amel eden, sözünde, amelinde, davranışında içiyle dışı bir olan en güzel insan demektir. Vallahi. Yeryüzünde seçkin insan budur işte.
İslam'dan şereflenmek.
Öyle yani. Evet. Son bir soru daha işleyelim mi? Uzunmuş, o da kalsın. Bugünlük böyle. Az az gidelim, öz öz gidelim. Peki. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente ve estağfiruke ve etubu ileyk.